Evet arkadaşlar, şimdi sıvı basıncından bir bahsettik, katı basıncından bahsettik. Az sonra gaz basıncına gireceğim ama ufak bir hatırlatma yapıyorum. Demiştik ki şişenin eğer ağzı açık olduğunda herhangi bir delik açılırsa iki taraflı da farkındaysanız hani sıvı basıncı aksine havayı yendiği için, açık hava basıncı yendiği için sıvı akmaya başlamıştı. Daha sonrasında ise bizim bu kapağı kapattığımızda ise farkındaysanız şurada bir hava hapsetmiştim ben. Açık hava basıncının aynısı. Daha sonrasında sıvılar da herhangi bir akma göstermiyordu. Çünkü açık hava basıncı ile sıvı basıncı arkadaşlar eşitti birbirine. O yüzden burada bir akma gözükmüyordu. Yani sana eğer sınavda böyle bir ne bileyim işte bir şişem var. Şişeden herhangi bir su akışı gözlenmiyor gibisinden bir şey söylerse anlayın ki açık hava basıncı ile sıvı basıncı veyahut da akması istenen o ne sıvısıysa onun basıncı eşittir ki herhangi bir akma görülmez. Şimdi arkadaşlar gaz basıncına geçiyorum. Gaz basıncında farkındaysanız pek bir şey koymadım çünkü genel olarak yazıp anlatmayı düşünüyorum tekrardan. Benim gaz basıncında bir kere Torricelli deneyini unutmaman gerekiyor. Torricelli deneyinden kastım ne? Şu cam bir boru almıştı 100 santimlik. Daha sonrasında adam bunu deniz seviyesinde yapmıştı. Şurada civa var tabii ki. Civa. Burada 100 santimlik bir borum var. Adam Torricelli dediğimiz bu adam. Ha bu arada şundan da bahsedeyim. Sıvı basıncını söylemeyi unuttum. Arkadaşlar bir kap içerisinde benim sıvımın şuraya kadar sıvı dolu olsun. Sıvımın her yöne dik bir şekilde yaptığı basınca ben ne demiştim? Pascal prensibi. Bu sıvı basıncının her yöne eşit şekilde iletildiğinin aslında kanıtıydı. Yani bu prensip benim Pascal prensibim. Bunu unutmayalım. Torricelli deneyinde ise bak farkındaysan bunu adam demiştik ki biz denizin kenarında yapmıştı. Denizin kenarında yaptığında bunu 76 santim bulmuştu. Ve yukarılara doğru çıkıldıkça yani bir dağın tepesine bak burası deniz olsun mesela, deniz burası. Şurası dağ olsun. Adam burada 76 santim ölçmüştü. Yukarı doğru çıkıldığında 75, 74, 73, 72. Yani adam yukarı doğru çıkıldıkça basıncın, açık hava basıncının azaldığını görmüştü. Açık hava basıncı azaldı yukarı doğru çıktığı için. Şimdi açık hava basıncında senin bilmen gereken şeylerden biri bu. Bu husus. Bak tekrar söyleyeyim. Yukarı doğru çıkıldıkça açık hava basıncının azaldığı, bunu bil. Aşağıda en yüksekte olduğu, bunu bil. Yani eğer sana derse ki deniz seviyesinin aşağısında bir yer buldum. Orada açık hava basıncı nasıl olur? Daha fazla olur arkadaşlar. Aşağı doğru gittikçe çünkü basınç artıyor. Şimdi başka bilmen gereken şey ne? Hocam bir işte vakumlama olayı var. Bir tane de patlama olayı var. Bak şimdi benim bir tane balonum var. Bu örnek gayet çok çok da güzel bir örnek arkadaşlar. Bu tarz bir soru gelebilir. Şimdi balon, örnek veriyorum. Ben dağın tepesinde oturan biriyim, tamam mı? Burası dağ olsun. Dağ benim. Şurada bir evim var. Şimdi Ben burada bir balon şişirmişim. Diyorum ki ben deniz kenarına gitmek istiyorum. Denizin kenarına iniyorum. Deniz, dağ. Şimdi benim balonum buradayken, şuradayken dağın tepesi sallıyorum. Burada 60'lık bir basınç uygulanıyor. Açık hava basıncı uygulanıyor. Ben aşağı doğru indiğimde 65, 66, 67 falan filan derken deniz seviyesinde 76 oldu mu bu? Oldu. Sen dışarıdaki basıncın, örnek veriyorum, sen bir havuzun içerisinde bu balonu soktun. Basıncı arttırdıysan bu basınç bu balonu küçültmeyecek mi? Yani şu halinden artık şöyle bir şey olmayacak mı? Böyle küçülecek çünkü. Dışarıdaki açık hava basıncı, yani sen yukarıdan aşağı doğru indiğinde dışarıdaki açık hava basıncını arttırdığın için bu balonun küçülmesini görmen gerekiyor arkadaşlar. Peki tam tersinde ne olur hocam? Şu olur. Ben deniz seviyesinde bir balon şişirdim. Deniz seviyesinde şişen bir balon. Der ki sana ben yukarı çıktıkça bu balon nasıl değişir? Daha doğrusu nasıl değişirden ziyade aşağıdakilerin hangisi yanlıştır deyip yorumlatabilir. Sen balonla yukarı doğru çıkıyorsun. Yukarı doğru çıktın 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 70 işte 75 74 73 falan derken 66 65'e falan geldin. Açık hava basıncı azaldı mı? Azaldı. Bunun üstündeki basınç azaldı şu anda. Ne olacak o zaman? Bu kendi bir saha bilmiş gibi buraları böyle açılacak. Doğru değil mi? O zaman senin balonun büyüyecek mi? Büyüyecek. En tepeye çıktın büyüyecek mi? Büyüyecek. Hatta bu uğurda belki de ne yapacak? Patlayacak. Yani yukarıdan aşağı doğru indiğinde, balonla birlikte indiğinde açık hava basıncının artmasından ötürü bunun küçüldüğünü bilmek zorundasın. Nasıl sen denizin içerisinde bir balon soktuğunda nasıl ki hacmi çok küçülür? Çünkü sıvı basıncı onu etki eder. Aynı mantık aslında. Bu şekilde. Diğeri ise şu. Bizim açık hava basıncımızda yukarı doğru çıkıldıkça azaldığından bahsediyorsak aşağıdan yukarı doğru giderken bir hani balonun yukarı doğru çıkarttığımı düşünürsek eğer balon üstündeki basınç azaldığı için daha fazla bir meydan benim demeyecek mi? O zaman daha fazla büyümeyecek mi? Büyüyecek. Bu da aklın bir köşesinde bulunsun. Gaz basıncından kastederken ise şundan bahsediyorum. Arkadaşlar gaz basıncında bizim hani şu vakumlama ve patlama olayları var ya, vakum ve patlama. Hocam bunlar ne durumda oluyor? Bak şimdi. Birincisi benim elimde şöyle bir tane pistonlu bir kap olsun ama şu piston olsun, tabii yamuk çizdim ama. Bu senin pistonun olsun. Ben bunu şu şekilde bastırırsam. İçeride gaz vardı bu arada, onu söylemeyi unuttum. İçeride gaz tanecikleri var. Ben bunu bastırırsam içerideki gaz basıncını arttırır mıyım? Arttırırım. Bak bu bir. Niye? Çünkü bunlar sıkıştı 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 ve gaz basıncını arttırdı, bu bir. Peki ben bunu sıkıştırdığım için bunlar gaz basıncı artmasına ötürü bu piston hani örnek veriyorum şuraya kadar geldi. Bu pistonu sen rahat bıraktığında tekrar kendini dışarı salmayacak mı? Sanki bir patlama yaşıyormuş gibi. O zaman içeride açık hava basıncından daha büyük bir basınç varsa açık hava basıncından daha büyük basınç.
varsa bu arkadaşlar dışarı çıkmak isteyecek. Bu patlama yaşayacak yani. Hani topun patlaması veyahut da balonun patlaması veyahut da şurada mesela bir şırınga elinize aldığınızda iğneli kısmını çıkardığınızda diğer kısmına parmağınızı koyun. Daha sonrasında bastırmaya çalışın. Bir bastıracaksınız, gaz çünkü sıkışır. Ama ve lakin elinizi birden hani şu alt sıkıştırdığınız elinizi çektiğinizde o pistonu tekrar kendini dışarı verecektir. Çünkü sıkıştırdığın hava daha geniş bir alana yayılmak isteyecektir. Peki hocam vakumlama olayı ne? Arkadaşlar şöyle düşünün. Bizim örnek veriyorum, benim bir tane şişem var. Bu şişemin gitmişim ben bir tane yumurta kırmışım. Yumurta burada ve sarısını almak istiyorum. Bak şu sarı kısmı olsun, tamam mı? Şurası sarı kısmı. Pembeyle çizeyim ki sarım yok şu anda. Ben şu sarı kısmı. Sen nasıl ki bunu sıkıp sarısını aldığında bıraktığında sarısı seninle geliyorsa aslında tam olaraktan vakumlama olayı gazlar içinde bu. İçeride açık hava basıncından daha az bir gaz basıncı vardır. Gaz basıncı çok çok azdır. Arkadaşlar gaz basıncı az olmasıyla birlikte vakumlama etkisi görülmez mi? Görülür. En basit örneği mesela benim şu an bulunduğum sınıfta benim gaz basıncım azaldığında pencereler böyle bana doğru gelmesi gerekmiyor mu? Veyahut da sen bir şişenin içerisinde, hatta bunu evde de deneyebilirsiniz. Pet şişe içerisindeki havayı kendine doğru vakumladığında, hani çektiğinde içerideki basınç azalacağı için senin şişen yamulmuyor mu? İçe doğru vakumlanmıyor mu? Çökmüyor mu? Çöküyor. O zaman diyeceksin ki benim vakumlama olayım dediğimde içerideki gaz basıncı azalması gerekiyor demen gerekiyor. Bu bir. İkinci olaraktan da eğer bak şu film veyahut da dizilerdeki patlama sahnesi aklına gelsin. Evin hani böyle bir camı var ve camı birden içeride bir işte kundaklama veyahut da patlama girişimi oluyor da içerideki camlar ne yapıyor? Dışarı fışkırmıyor mu? O zaman senin içerideki basıncın fazlaysa sen ne yapıyorsun? Dışa doğru kendini aslında atıyorsun. Bu da gaz basıncı için bu şekilde bir şey. Bu ders için birkaç tane soru çözeyim. Diğer derslerimizde katı basıncıyla alakalı bir soru çözeceğim. Şimdi birinci sorudan başlıyorum. Tabii tekrar karalamışım tabii her yeri. Çünkü görünmemesi gerekiyor. Katılarda basınç cismin ağırlığı ile doğru yere temas yüzeyiyle ters orantılıdır diyor. Bahsettiğimiz şey. Arkadaşlar katı basıncı ile ilgili sorulacak her soruda şu cümleyi sana verecekler, tamam mı? Bu bil yani. Hani hadi hocam unuttum, hocam şöyle oldu böyle oldu filan desem bile şu cümle bir kere orada, ben biliyorum onun orada olduğunu. O yüzden hani aklım sende, biliyorum. Buna göre K ve L dumbbell'larının birinci durumdan ikinci duruma getirilmesiyle zemine uyguladıkları basınç hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bak şimdi. Şurası 2S, S, S, S. Bak fark görüyor musun? Burası 3S, S, S, S. Şimdi K 50 Newton bu arada. L 75 Newton. Ağırlığı da vermiş sana. Diyor ki dumbbell'lar sünger zemine bir durum ardından ikinci durumdaki gibi bırakılarak süngerdeki gömülme derinlikleri karşılaştırılmıştır diyor. Senin K ilk birinci durumdan ikinci duruma geçerken nasıl değişecek? Bak K bu şekilde şu anda. Şurası 2S.
Doğru mu? Doğru. Peki senin bu K 50 Newton mu? 50 Newton. Şimdi arkadaşlar bazıları diyecek hocam işte burada azalmış mı ne yapmış ya falan gibisinden bir yorum yapacaklar ama ben ne diyorum her zaman G bölü A yapın. Bak 50 Newton 50 Newton bölü 2S. Cebinde kalsın, işlem yapmak zorunda değilsin. Şimdi hatta işlem yapmak isteyen için 25,5 gibi bir şey oluyor arkadaşlar. L'ye baktım. L'nin bu sefer farkındaysan 3S ve 75 Newton. O zaman bak 75 Newton aşağı doğru var. O zaman 75 bölü 3'ten burası 25 Newton'luk bir katı basıncı mı var? Var. Bak biri 25,5, biri 75. 25 olaraktan kaldı. Peki bak burada bir S var yere temas eden. Burada bir S yok mu ama? Var. 50 Newton'luk bir cisim 2S tarafından ayakta duruyor mu? Duruyor. O zaman senin K 50 Newton bölü 2 olmadı mı yine? 50 Newton bölü 2S. Değişti mi? Değişmedi. K değişmez diyeceksin arkadaşlar. C ve D gider. L'ye bakıyorum. Bak 25'te buraya bakıyorum. Arkadaşlar şu bak S S demiş. Birinci S, ikinci S. 75 Newton'u bu sefer 2S kaldırıyor. Bu sefer hani 75 bölü 2'den ortalama böyle 37 gibi bir değer çıkacak. 37,5 gibi bir değer çıkacak. Farkındaysan 25'ten 37'ye arttı. O zaman ne yapacaksın sen? Demen gerekiyor ki L'nin artması gerekiyor. Cevabın Adana olması gerekiyor diyeceksin. Peki. Gel gelelim bir diğer sorumuza. Diyor ki buna göre hipotezleri destekleyen doğru kesim hangi seçenekte gibi olmalıdır? Ben size demiştim ki dersleri işlerken dik bir şekilde yere dik bir şekilde kesiliyorsa herhangi bir basınçta değişiklik olmaz demiştim. Bak soruyu daha okumadan bunu hatırlamanızı istedim. Katı basıncı konusuyla ilgili olaraktan öğrencilerinden hipotez oluşturmalarını isteyen Işıl öğretmen iki öğrencinin hipotezini tahtaya yazar ve bu hipotezleri desteklemek için yanındaki görselde verilen cismin hangi yönde kesilmesi gerektiğini sorar. Öğrencilerin hipotezleri, Arda'nın hipotezi diyor ki ağırlık değişse de ilk ve son basınç eşit olur. Bak şimdi bu aklıma direktmen şunu getirmeli. Ağırlığı değiştirmişim ama ilk ve son basınç eşitmiş. O zaman sen öyle bir kesmişsin ki basınç değişmiyor. O zaman ne demen gerekiyor? Dik bir şekilde kesmem gerekiyor demen gerekiyor. O yüzden diyeceksin ki 3 veyahut da 4'ten kesebilirim. Bak kimin Arda'nın sorusunu ben 3 veya 4 demem gerekiyor. Direkt ben cevap çıktı aslında ama neyse. Ecem'in şeyine de bakalım. Ece'ye selamlar olsun buradan bu arada Ece. Ecem'in hipotezine bakalım. Yüzey alanı değişmişse değişmese de ağırlık değiştiği için basınç azalmıştır. Arkadaşlar ben size demiştim ki dersteyken eğer ben üstten bir şey tıraşlıyorsam üstteki ağırlığı attım. Yüzey alanı hani sabit kaldığı için basıncınız azalır. O zaman Ece'nin ne yapması gerekiyor? 1 ya da 2 numaradan kesmesi gerekiyor. Cevabınız C olması gerekiyor. Geldim bir diğer sorunuza.
Burada ise yine şekilli şükürlü bir soru ki katı basıncında arkadaşlar şekil şükür olmazsa olmazdır. Bilirsiniz. Sana ne sorulmuş? Buna göre yukarıdaki deneylerde gösterilen basıncın artması ya da azalması durumu verilen örneklerle ilişkilendirildiğinde doğru eşleştirme hangi seçenekteki gibi olur diyor. Şimdi yukarıda bir kaptaki sıvı miktarı ve kabın zemine temas ettiği taban değiştirilerek iki farklı deney yapılıp kabın zemine uyguladığı basınç değiştiriliyor. Bak, deney 1, deney 2, 3 ise farkındaysan burası biraz yükseklik gibi görünüyor. Kabın içindeki suyu yarısını, burada da yazıyor ki suyun yarısı boşaltılarak kap ters çevriliyor. Bak, yarısından buraya almışım. 400'müş, 200 olmuş, 200 olmuş. Sonrasında kabın içindeki suyun yarısı kadar su ilave edilip kap ters çevriliyor diyor. Bunun yarısı kadar su ilave etmişim ve ters çevirmişim. Şimdi bakıyorum. Diyor ki bu eşleştirme yapmam gerekiyor hangisine alakalı olduğu için. Futbolcular özel tasarlanmış krampon giyer. Niye? Çünkü zemin daralsın ve daha fazla basınç yapabileyim diye. Sanki böyle deney 1'e ait gibi değil mi? Hani daha doğrusu deney 1'in özellikleri birinci öncül için uygun değil mi? Uygun. Bir buraya yazıyorum. Deney 1'de 1 olmayanları silebilirsiniz arkadaşlar. Ya C ya Bursa ya Denizli cevap. Ağır yük taşıyan araçların tekerlek sayısının fazla olması yüzey alanını arttırmak için yapılan bir önlemdir. 2 numara deney 2'ye ait olması gerekiyor diyorum. 2, 2, 1, 1. Daha sonrasında kışın kar yağdığında araçların tekerleklerine zincir takılır. Niye? Çünkü sen aslına bakarsan zincir takaraktan yüzey alanını azaltırsın ki basınç fazla olsun ve kara göme göme gidilesin. Daha fazla kaymayasın diye. O yüzden bunun da deney 1 olması gerekiyor. Bıçakların keskin tarafı daha ince tasarlanır. Niye? Çünkü yüzey alanı az olsun ki basıncı daha fazla olsun diye. O yüzden cevabınız Denizli olması gerekiyor. Daha sonrasında şuna bakacağız. Diyeceğiz ki bu son sorumuz olsun hatta. Diğer derslerimizde soru çözümü devam ederiz. Diyor ki değişikliklerden hangilerinde birlikte yaparsa düzenekler doğru yerleştirmiş olur. Doğru bir şey arıyorum. İlker ve Soner katı basıncı konusunu pekiştirmek için sünger zemin üzerine özdeş 8 tahta bloğu aşağıda verilen grafiğe göre aşağıdaki gibi yerleştirmiştir diyor. Bak 4'ü burada, 3'ü burada, 1'i burada. Bakıyorum 1 numaralı düzenekte 2P basıncı var diyor. 2 numarada diyor P basıncı var diyor. 3 numarada diyor 4P basıncı var. Şimdi inceleyen Soner tahta blokların yanlış yerleştirdiğini fark ediyor. Ve blokların yer değiştirerek yanlış düzeltmek istiyor. O zaman birinci düzenekten bir bloğu üçüncü düzenekteki bloğu üzerine koymalı diyor. Bak şimdi şu normal şartlar altında hani burası A olsun.
3G bölü A diyemez miyim? Buraya bakıyorum. Burası da 2G bölü 2A değil mi? O zaman bu sadece P değil mi? Yani bir tane. Yani ikinci olarak vermiş olduğu yer aslında doğru. Ama bunda birazcık yanlışlık var. Yani 2P değil de burası 3P A basıncında. Buraya bakıyorsun burası ne? G bölü A farkındaysan. O zaman sen diyeceksin ki bak birinci düzenekteki bir bloğu ben bunu alıp buraya koyarsam 2G bölü A olmaz mı? Olur. Bu eyvallah sağlandı. Peki ben şundan bahsedeceğim. Sen bunu buraya koyduğunda bu olacak eyvallah. Burada ise bir tane küpü koyduğun için hani şurasını tamamlamış oldun en azından. Şuraya bakıyorum. İkinci düzenekten bir bloğu alıp ikinci düzenekten aynı sütundaki iki bloğu üçüncü düzenekteki bloğun üzerine koymalıdır diyor. İkinci düzenekten aynı sütundaki aynı sütun iki tane blok. Üçüncü düzenekteki bloğun üzerine konmalı. Bak. İki tanesini buraya koyarsan burası 3G bölü A olmaz mı? Buraya bakıyorsun 2G bölü A. Yani 2G bölü A'ydı. Hani az önce 2 farkındaysan hatta 4G bölü A pardon. 4G bölü 2A'ydı. 2G bölü A kalmıştı. Yine 2G bölü A kaldı. O zaman burada 3G bölü A'dan biraz sıkıntılar var gibi. 2'yi alamam o yüzden. İkinci düzenekten aynı satırdaki bir bloğu aynı satır. Bak şurası. Bir bloğu birinci düzenekteki bloğun üzerine, diğer bloğu ise üçüncü düzenekteki bloğun üzerine koymalıdır diyor. Sen buradan bir satırı aldın. 2 tane G var, 2 tane A var. Yani bu sefer G bölü A'ya düşürdün ikinci düzeneği. Tamam eyvallah oldu. Birinci düzenekteki bir bloğun üzerine koyuyorsun bir tanesini. Burası 4G bölü A oluyor. Ama birinci düzenek 2P değil miydi? O zaman 3'ü de alamazsınız arkadaşlar. İkinci düzenekten aynı satırdaki iki bloğu, bak aynı satırdaki iki bloğu farkındaysan yine 2G bölü A'ydı. Bir bloğu alıp nerede? Ha, iki bloğu aynı satır diyormuş pardon şurası yani. Aynı satırdaki iki bloğu üçüncü düzenekteki bloğun üzerine koymalıdır diyor. Sen bunun bir tanesini aldın, 2G bölü A kaldı mı? Kaldı. Şimdi peki ben şunu soracağım. Üçüncü düzenekteki bloğun üzerine koyarsam iki tanesini. Benim burada ya bak baktığım şey aslında şu olmuyor mu? Bir tanesi burada, bir tanesi şurada. 3G bölü A oluyor. 3G bölü A. Üçüncü düzenek 4P demiş. İkinci düzenek P demiş. Birinci düzenek 2P demiş. Şimdi toparlayacak olursak sen birinci düzenekten bir bloğu alıp şunun üçüncü düzenekteki bloğun üzerine koyarsan eğer bunların basınçları bu 2P olacak. Bu da hani buna hizmet edeceksin en azından. Bak birincisinde 2P'ye çünkü. Bir kere bir almak zorundasın. Bir sizden eleyebilirsin direktmen.
Geldim 2 mi 4 mü cevap? 2'nin yanlış olduğunu söylemiştim. Cevap 4 ama 4'ü ispatlayalım. İkinci düzenekten aynı satırdaki iki bloğu, satır iki bloğu üçüncü düzenekteki bloğun üzerine koymalıdır. Eğer bunu alır buraya koyarsam benim 2G bölü A'dan burası 2G bölü A olması gerekiyor. Buraya koyarsam ise 3G bölü A olması gerekiyor. Bakıyorum 2'de olması gereken yalnızca P iken burada olması gereken 4P. Aslına bakarsanız bu öncüde de bir sıkıntı var ama cevap hani yalnız bir olması gerekiyormuş gibi gözüküyor. Açıklamaları da yaptım. Aslında bu ders bu kadar yeter. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.